Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda NEO hakkında bilgi vermeye çalışacağım. NEO nedir? Ne işe yarar? Onunla ilgili bir bilgi verelim dedim. NEO Çin Ethereum olarak biliniyor. 100 milyon tane üretilmiş, 70 milyon tanesi dolaşımda. En düşük gördüğü seviye 0.07 dolar. Buradan 196 dolarlara gelmiş. 2016'da 0.07 dolarken 2018'de 196 dolarları görmüş. Şu anda ise 37 dolar civarında. Bunun kurucusu Hongfei diye bir adam ve Eric Zhang diye birisi. Burada Hongfei'yi tanımak gerekiyor. Şimdi bu çalışma 2014'te başlatılmış. Önce Antisares ismiyle piyasaya sürülmüş fakat 2017'de adı NEO olarak değiştirilmiş. Do Hongfei kim? Çin'in blockchain endüstrisinde kendini kanıtlamış birisi. Tüm Asya'da kullanılan birçok ünlü kripto para uygulamasının mucidi bu adam. On-chain adında bir blockchain ilerleme firması oluşturuyor. Yani blockchain'i geliştirebilmek adına böyle bir firma da kuruyor bu adam. Çin blok zinciri endüstrisinde şöhreti nedeniyle devlet yetkilileri bu konuyla ilgili bir uzman tavsiyesi almak için de temasa geçme girişiminde de bulunmuş bu kişiye. Şimdi şuradan bir de piyasadaki arz durumlarına bir bakalım şöyle. Nereden ne değildir bir bakalım. Evet. NEO 100 milyon tane üretilmiş. Dolaşımdaki arzı 70 milyon 538 bin. Piyasa değeri de ne yapıyoruz? Nereden biliyoruz? İşte şu andaki fiyatıyla buradaki toplam dolaşımdaki arzını çarptığımız zaman piyasa değerini de buluyoruz. Bunları siz de yapabilirsiniz. Yani ne olduğunu anlamanız için söylüyorum. Maksimum arzı burada görünüyor. Bu gün içerisindeki değişimini gösteriyor. İşlem hacminin ne kadar olduğunu gösteriyor. İşlem hacminin azalıp arttığını da görebiliyorsunuz burada. Şimdi NEO ne yapmak istiyor? Öncelikle NEO varlıkları dijitalleştirmek için blok zinciri teknolojisi ve dijital kimlik kullanımı, dijital varlıkların kendi kendine yönetilmesi için akıllı sözleşmelerin kullanılması, dağıtılmış bir ağ ile akıllı ekonomi elde etmek için kullanılması. Şimdi burada bir sürü kelime geçti. Bu kelimelere bakmak gerekiyor. Dijital varlık nedir? Elektronik veri biçiminde bulunabilen varlıklardır. Blockchain teknolojisiyle varlıkların dijitalleştirilmesi merkezi olmayan, güvenilir, izlenebilir, şeffaf ve aracılardan arındırılmış hale getirmeyi amaçlıyor NEO.
Bunu amaçlarken de ne gerekiyor şimdi? Dijital ve fiziksel varlıklar arasındaki bağlantıları kanıtlamak için bir kimlik gerekiyor. Buna da dijital kimlik diyorlar. Bunu kullanıyorlar. Şimdi dijital kimlik ne? Elektronik biçimde var olan bireylerin, kuruluşların ve diğer varlıkların kimlik bilgilerini ifade ediyor. Burada da şimdi diğer bir nokta neydi? Akıllı sözleşme. Akıllı sözleşmeyi ilk olarak 1994 yılında Nick Szabo diye bir adam buluyor. Szabo'ya göre önceden programlanmış bir koşul tetiklendiğinde akıllı sözleşme ilgili sözleşme koşullarını yürütecek. Yani bir alım satım işine girildiğinde işte bir tetikleme olduğunda bu kendiliğinden iki kişi arasında başka bir yere ihtiyaç duymadan akıllı bir sözleşme yapacak. Bunlar gerçekleşecek diyor. Szabo'nun söylediği bu. Neo Contract akıllı sözleşme sistemi mevcut geliştirici ekosistemin dünya çapında milyonlarca geliştiricinin akıllı sözleşmelerin geliştirilmesini hızlı bir şekilde gerçekleştirmesine izin vereceğini düşünüyor. Yani bir yere bağlı kalmadan bir yerde işte merkeziyetsiz olması demek bu demek. İşte buradaki sisteme dahil olan kişiler kendi aralarında bir şey olduğunda bu sözleşmeyi yapıyorlar. Bir merkeze ihtiyaç duymuyor. Bir merkezin onaylamasına ihtiyaç duymadan bu sözleşme gerçekleşmiş oluyor. Şimdi Neo'nun en büyük rakibi olarak Ethereum'a rakip olarak ortaya çıktı. Ethereum'daki bazı blok zincirdeki bazı sıkıntıları da gidermeyi hedefliyor. Yani o algoritmayı kullanıyor. O algoritmayı geliştirerek ondaki bazı sıkıntıları da gidererek daha üst bir versiyon oluşturmayı düşünüyorlar. Neo'nun 160-170 dolarlara falan çıkması sebebi şu aslında, o dönemde yeni bir sistem geliştirdiklerini falan duyuruyorlar. Bu nedenle buralara çıkıyor. Yani şu anda da böyle bir geliştirme noktasına gelirse Neo neden çıkmasın diye düşünüyorum ben. Şu an oldukça değerinin altında görünüyor. Neo yatırım yapılabilir mi uzun vadede? Düşünülebilir. Çünkü Asya'nın Ethereum olarak biliniyor. Yani Asya piyasasında oldukça bilinen bir kripto para. Bunun buradan gideceğini düşünüyorum. İnşallah yükselir ve devamı gelir. Devam eder bu yükseliş. Elinde olanlar için de kar getiren bir durum olur. Ama kısa sürelerde dikkat ettiyseniz son günlerde 270-300 arasında gidip geliyor. 250-300 arasında. Hani kısa vadede yatırım yapacak insan mesela değerlendirecek olsa mesela 270 lira atarsın, 300 olunca satarsın. Biraz mantık yürütmek gerekiyor böyle şeylerde. Neo ile ilgili sizlere anlatabileceğim şeyler bu kadar. İnşallah bol kazançlı günler sizinle olur. Hepinize hayırlı günler diliyorum.